Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomda sizlere tatil sorularımdan on dördüncü sorunun çözümünü anlatacağım. Hemen başlıyorum. İlk önce sorumuzu okuyalım. Bir çuval yem ile bir koyun tek başına otuz gün, bir keçi on beş gün ve bir inek on gün beslenmektedir. Bu bir çuval yemle üç hayvan beraber kaç gün beslenir diyor. Şimdi koyundan başlayalım. Tek başına otuz günde bitiriyormuş çuvalı. Şöyle diyelim, otuz günde bitiriyorsa her gün birer kilogram yediğini düşünelim. Ve o zaman çuvalımız ne kadar olur? otuz kilogram olur. Aynı çuvalı keçi on beş günde bitiriyormuş. O zaman şöyle yaparız. otuzu on beşe böldüğümüzde keçinin her gün iki kilogram yediğini anlamış oluruz. Aynı çuvalı inek on günde tüketiyorsa otuzu ona böldüğümüzde ineğin de bir günde üç kilogram yediğini anlayabiliriz. Ve üçü beraber diyor. O zaman üçünün bir günde yediği miktarı toplarız. Şurada topluyorum. Ne oldu? Üçü beraber bir gün altı kilogram yemle beslenmiş oluyorlar. Peki çuvalımız ne kadardı? otuz kilogram demiştik. otuzu altıya böldüğümüz zaman beş kere altı otuz. Demek ki beş gün üçü beraber bu çuvalla beslenebilirler. Cevabımız beş olacaktı.